Başla.
Eyvah, şimdi İbrahim için kazıyor, teşekkürler İbrahim için.
Hadi kazı bakalım.
Diye çıktı.
yedi.
Dur şöyle iyice kazı.
otuz bir. Tamam, diğerini kazı. yirmi üç ve kırk sekiz. dokuz bakıyoruz. dokuz yok. kırk beş. kırk beş yok. Tamam, devam et.
Böyle çıktı.
dört numara. dört numara da yok. yirmi yedi. yirmi yedi de yok.
Şimdi
bir. bir yok. on dokuz numara yok. kırk üç.
yok.
O da yok. on dört. O da yok. otuz dokuz. otuz dokuz da yok ve yirmi dokuz. yirmi dokuz da yok. <clears throat> Tamam. Bu kupon boş. <clears throat> Diğerine geçiyoruz. <clears throat>
Yüksek puan çıktı.
kırk dokuz, on sekiz, kırk bir <clears throat> ve kırk beş.
Dur şu altlarını kazıyım.
Tamam, yeterli. <clears throat> Tamam, kaz sen. yirmi yedi. <clears throat> Tam devam et. on bir. on bir de yok.
Tamam, bir de daha.
kırk. kırk yok. kırk iki yok. yirmi beş yok. yirmi dokuz yok.
Boş, şurada iyice kazıyım.
otuz sekiz yok. kırk dokuz da yok. Güzel kazı.
Kazıdım.
Baştakine kazı. Ve bunda da yok. İbrahim Bey'e teşekkür ediyoruz.